Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sıralı silindirlerin sıralı kontrolünü yapacağız. Birincisi, ilk önce birinci silindirimiz ileri çıkacak, sonra ikinci silindirimiz ileri çıkacak, sonra ikinci silindirimiz geri gelecek ve sonra birinci silindirimiz gelecek. Bunu yapacağız arkadaşlar hep birlikte. Başlayalım arkadaşlar. Pistonumuzu alıyoruz. Sonra 5'e 2'lik valfimizi alıyoruz. Uçlarını birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra çıkış veriyoruz valfimize. İki yönden de. Verdikten sonra 3'e 2'lik bir valf alıyoruz. Ucuna bir makara ekliyoruz. Ekledikten sonra bunu kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra uçlarını birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra bunları bir seçiyoruz. Seçtikten sonra gri renk oluştuğunda sağa kaydırıp kopyalama işlemini yapıyoruz. Ondan sonra 3'e 2'lik bir valf daha alıyoruz. Bu da bizim butonumuz olacak. Yani başlama butonumuz olacak. Bunu da seçtik. Geri dönmesinde farklı bir makara kullanacağız. Şöyle bir makara kullanacağız. Bunlar sırasını değiştiriyor. Birleştirelim uçlarını. Üçüncü uçlarımızı da kapatalım. Kapattıktan sonra kompresörümüzü seçelim ve hava yollarını bağlayalım. Ondan sonra da makaralarımıza numaralandırma işlemini verelim. Evet, kompresörümüzü de seçtik. Düzgün bir şekilde olsun. Şunu da şöyle yapalım. Uçlarını birleştirelim. Birleştirdikten sonra şimdi ise numaralandırmalarımızı verelim. Buna S1 ve S3 diyeceğiz. S1 sıfırdan başlayacak. S3 95'e kadar gidecek. Buna S2 vereceğiz. Bu 100, bu 5'ten başlayacak. S3, S4 diyeceğiz. 100'e kadar gidecek bu makaramız ise. Bu pistonumuz ise. Şimdi ise numaralandırmalarımızı verelim. Numaraları hiç değiştirmiyoruz. S1, S2, S3 ve S4 diyoruz. Dedikten sonra Şimdi ise yakınlaştırayım birazcık. Şu şeylere dikkat ediyoruz. Ok işaretlerine dikkat ediyoruz. Doğru mu? Doğru değil. O yüzden tam yaptığımız şeyin tam tersini yapıyoruz. Pardon, bu doğru aslında. Bunu değiştirmeyecektim. Bu doğru. 3 numaralı pistonumuz yanlış. Şimdi ise kontrolümüzü yapalım. İlk önce birinci piston çıkıp sonra ikinci piston çıkıp sonra ikinci piston gelip birinci piston mu geliyor? Bir denememizi yapalım arkadaşlar. Yay geri getirmeyi unutmuşum. Onları ekliyoruz. Önce onları ekleyelim. Onları da getirdikten sonra denememizi yapabiliriz. Evet, istediğimiz gibi çalışıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.